Ekiplerinden oluşan elli altı personel görev aldı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Edirne'de kadın muhtarlarla bir araya geldi. Türkiye tarihi boyunca muhtarlık yapmış tüm kadınlara minnet ve şükranlarını dile getirdi. Kamunun bütün alanlarında çok daha fazla kadınımızın görev ve sorumluluk almasını istiyoruz ifadesini kullandı. Ardından Gaziantep'e geçen Soylu, en iyi narkotik polisi anne toplantısında uyuşturucuyla mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Demokrasi mücadelesi verdik. Arslanköy olayı gibi baskılara, on yılda bir gelmesine alıştığımız darbelere, darbe anayasalarına karşı mücadele verildi. Küresel operasyonlara, teröre, istikrarsızlaştırma ataklarına karşı hayata tutunduk ve Cumhuriyetimizin birinci asrını hep birlikte tamamlıyoruz. Şimdi ise yeni bir başlangıcın arefesindeyiz.
Türkiye'nin yeni yüzyılına yönelik hedeflerine değindi, dönüşüme işaret etti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Edirne'de seksen bir ilden gelen kadın muhtarlarla bir araya geldi.
Muhtarlık niye var? Artık gerek kalmadı diyen bir anlayışa karşı güçlendirmeyi seçtik. Çünkü muhtarlarımız sadece ikametgah veren, belirli birkaç görevi yapan anlayıştan, afetle mücadeleden uyuşturucuyla mücadeleye, metruk binalardan kadına yönelik şiddete kadar, desteğe ihtiyaç duyan tüm kesimlere kadar kaideli devletin en önemli organları haline gelmiştir.
Süleyman Soylu, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının tanınmasının seksen dokuzuncu yıl dönümünü de kutladı.
Bugün Türkiye'de bin on mahalle ve yüz yirmi dört köy olmak üzere toplam bin yüz otuz dört kadın muhtar görev yapmaktadır. Bunu daha da arttırmanın gayreti ve beklentisi içerisindeyiz. Sadece muhtarlık kurumumuz için değil, kamunun bütün alanlarında çok daha fazla kadınımızın görev ve sorumluluk almasını istiyoruz.
Edirne'nin ardından Gaziantep'e geçen Soylu, En İyi Narkotik Polisi Anne projesi toplantısına katıldı.
Polisimiz ve jandarmamız iki bin yirmi yılında, yirmi bir yılında yirmi beş ton, yirmi altı ton Türkiye eroin yakalamış oldu. Okul önlerinde çocuklarımıza kim satıyorsa ayaklarını kırsınlar, kırsınlar ve kırsınlar. Teröriste hangi muameleyi yapıyorsak, uyuşturucu satıcısına da aynı muameleyi yapın derken motivasyonumuz işte budur.